Zürih Klüp Mahsen'de resmen Karadeniz fırtınası esti. Avrupa turnesinin son durağında Zürih'te sahne alan Niyazi Koyuncu gelenlere unutulmaz dakikalar yaşattı. Konserin büyük bir bölümünde kanserden vefat eden rahmetli ağabeyi Kazım Koyuncu'nun parçalarını seslendiren Niyazi Koyuncu gelenlerden tam not aldı. Konseri organize eden Serkan Aydın, Mart'ta Niyazi Koyuncu'yu yeniden İsviçre'de ağırlayacaklarını müjdeledi.
Yanımızda Niyazi Koyuncu ben Niyazi Bey, hoş geldiniz İsviçre'ye öncelikle. Müthiş bir konser imza attınız burada. Karadenizlere adeta coştunuz, bir de diğer yörelerden de gelenler oldu. Öncelikle konseri nasıl buldunuz? Değerlendirme alabilir miyiz?
Biz aslında ekip olarak 15 gündür evimize hiç girmedik. Yani devamlı yollar dedik. Avrupa ve Türkiye konserlerimiz vardı. Bugün bunun son ayağıydı, Zürih'ti. Son olmasına rağmen gayet güzel, keyifliydi. Ne kadar grip olsak da sesten <laughs> ne kadar belli olsa da biz çok keyif aldık. Umarım tekrar geliriz ve tekrar bu anı yaşarız hep beraber. Biz çok keyif aldık yani. Umarım tekrar geleceğiz ve güzel bir geceydi. Bu geceyi Mart ayında herhalde tekrar yaşayacağız. Gelsinler ya, bir kere izlesinler hayatlarında. Güzel oluyor yani. Çünkü ben gurbetimi getiriyorum buraya. Karadeniz'imi getiriyorum, Türkiye'mi getiriyorum. Buradaki insanlarla yüzleşiyoruz, şarkılar söylüyoruz beraber. Bugün yaklaşık 2 saatten fazla sahnede kaldım. Daha fazla da kalmak isterdim. Sesim yetseydi ama şu anda farkında çıkmıyor yani sesim. Bayağı bir gribim yani. Güzeldi ve tekrar olacak diye düşünüyorum yani.
Bir de bu şahane konserin organizatörü Serkan Bey var. Serkan Bey, müthiş bir konser düzenlediniz burada. Niyazi Bey'i buluşturdunuz İsviçre'deki Türklerle, Karadenizlerle özellikle. Konserin değerlendirmesini alabiliriz sizden.
Ben öncelikle Niyazi Koyuncu'ya ve ekibine, menajerine çok teşekkür ediyorum. Bizleri mahcup etmediler. Müthiş bir konser verdik. Kimsenin buradan kırgın ayrıldığını da düşünmüyorum. Çok eğlendiler. Kendilerine tekrar teşekkür ediyorum. İnşallah da Mart ayında devamını yapacağız. Yani bu ilk değil, son da değildi yani.
Ve gecenin ana sponsoruyla birlikteyiz. Canan Kedi'nin sahibi Sıddık Canan Bey ve eşi Kezban Canan Hanımefendi. Sıddık Bey, bugünkü gece sponsoru oldunuz. Geceyi nasıl buldunuz öncelikle?
Gece çok güzeldi. Niyazi Bey çok güzel bir şarkılar söyledi. Biz hepimiz coştuk. Kendisine teşekkür ediyoruz. Serkan'a da çok teşekkür ediyorum. Bizi ana sponsor olarak kendisi getirdi. İlerideki kendisinin organizasyonlarda da yine biz ana sponsor olmayı düşünüyoruz yani kesinlikle kendisine.
Peki siz bir bayan gözüyle nasıl buldunuz bugünkü gece, bugünkü konsere?
Çok güzeldi. Ben kendim Trabzonlu değilim. Ama yine de bu gece de burada bulunmaktan çok mutluluk duydum. Bu gece de emeği geçen herkese kısa ve öz çok teşekkür ediyorum.
Niyazi Koyuncu konserindeyiz. Konser hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Niyazi Koyuncu Karadeniz'den geldi. Biz de Karadenizliyiz, Rizeliyim. Ben Laz Ahmet'in kızıyım. Laz Ahmet'le babama selamlar, öpücükler gönderiyorum. Süper bir şey ya. Karadenizli olduğumdan gurur duyuyorum. Teşekkürler.
Vallahi biz İsviçre'de yaşayan Karadenizli vatandaşlar olarak bu arkadaşımızın buraya gelip bu akşam bize bir güzel bir gece yaşatmasını çok büyük mutlulukla karşılıyoruz. Temenni ediyoruz ki bu işleri düzenleyen arkadaşlarım devamlı bu tür arkadaşlarımızı getirip bizi bu tür eğlencelerle ödüllendirmelerini isteriz. Biz Karadeniz'in çocuğuyuz. Karadeniz'i bu akşam bize burada yaşattıkları için hepsine sağ olsun, var olsun. Başta Niyazi kardeşimize çok teşekkür ediyoruz.
Konser çok güzel. Geliş amacımız da zaten Kazım Koyuncu'nun parçalarını söylemesi. Güzel bir konser oldu şimdiye kadar. Karadeniz müziklerini özledik yani. Çok güzel bir organizasyonu yapan da Serkan Aydın benim arkadaşımdır. Güzel bir organizasyon oldu. Tebrik ediyorum herkesi.
Çok güzel, çok eğlenceli. Niyazi Koyuncu Karadeniz'in en güçlü seslerinden biri. İsviçre'de konser veriyor ve bu bizim için, ben Karadenizli olmamama rağmen beni çok mutlu etti. Bu konserde bulunmaktan çok mutluyum. Umarım bu konserler böyle devam eder. Karadeniz serisi ve birçok sanatçıyı burada görme imkanımız olur. Gayet eğlenceli, güzel. Herkese tavsiye ediyorum.
Süper buldum. Ben zaten Trabzonluyum. Karadeniz Ortamlarını seviyorum. Çok beğendim. Bu organize yere yapanlara da çok teşekkür ediyorum.
Vallahi çok güzel. Atmosfer çok güzel. Yani şarkılar süper.
Sizden de bir yorum alalım.
Vallahi ben çok konsere gittim. Gerçek söylüyorum. Abartmıyorum yani. Bu konser çok güzeldi. Hani bize hitap etti en azından yani Karadenizlere, başka bir Türklere. Ama gerçekten çok güzeldi yani.